Bilgi düzensizliği ekosistemi içerisinde güvensizliklerimizi yönetmenin en önemli unsuru bilgiye yönelik oluşturduğumuz duyguları yönetmekten başlar. Bu da aslında belirsizliklerimizi, güvencesizliklerimizi azaltmak için ihtiyaç duyduğumuz bilgiye nasıl yaklaştığımızla alakalıdır. Bunu yönetebilmek için de aslında bir seviyede medya okuryazarlığına ihtiyacımız vardır. Bu aslında bilginin kaynağından başlayıp bilginin bizde oluşturacağı duygular ve bizim bu duyguları nasıl davranışlara dönüştüreceğimize kadar bir süreç içerisinde gerçekleşir. En başta medya okuryazarlığının bir parçası olarak edindiğimiz bilgilerin kaynaklarının şeffaflığı, bilgilerin dili, zamansal bütünlüğü gibi bizim o bilgiye karşı güven duyabileceğimiz ve güven duygumuzu arttıracak ve bilginin doğruluk payını ölçmemizi, tartmamızı sağlayabilecek unsurlara göz önünde bulundurmamız gerekir. Bunun yanı sıra bugün gittikçe artan teyit mekanizmalarının kitleselleştirilmesi ve kullanımının artmasıyla da bu teyit mekanizmalarının içeriğinin bize daha faydalı olacak şekilde bir sistem içerisine girebileceğini de varsayabiliriz. Bunun yanı sıra bu yaptığımız seminerler gibi aslında toplumsal bilinci arttıracak ve medya okuryazarlığını bireylere daha iyi bir şekilde tanıtacak girişimlerin hem medya kanalları tarafından hem de sivil toplum kuruluşları tarafından yaygınlaştırılması gerekmektedir. Bu tür çabalarla beraber aslında bireysel olarak bilgiye nasıl yaklaştığımızı ve güvencesizliklerimizi azaltmak için kullandığımız bilgilerin bizde bu tür duyguları nasıl körüklediğinin de önüne geçebilmiş olmaktayız.